Arkadaşlar merhaba, ben Torna T V'den Volkan Ateş. Bugün sizlere üç ayaklı Amerikan aynasının ayak değişim sistemini göstereceğim. Ee, öncelikle, ee, öncelikle arkadaşlar şuradan başlayalım. Burada gördüğümüz logo veya amblemin her zaman sağ tarafı bir numara, sol tarafı iki numara diye e, değerlendirilir. Gördüğünüz gibi içeride bir numara yazıyor zaten. bir, iki ve üç diye gider. Arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Şimdi bir numarayı bulduk. Ve ayaklarımızın da bir numarasını bulmamız gerekiyor. E, onun için ne yapacağız? Ayaklarımızın şu iç kısmında zaten numaraları yazıyordur. üç numara, e, iki numara ve bir numara. Peki burada yazmıyorsa ne yapmamız gerekiyor? Aynamızda zaten bulmuştuk. Logonun sağ tarafı her zaman bir numara, sol tarafı iki numara. Arkadaşlar bu ayakları kartımıza alıyoruz. Bakın görüyorsunuz en kısa et payı olan bir numara. Ve onun biraz daha uzunu iki numara. Daha da uzunu üç numara diye gidiyor. Ee, ayrıntılı bir şekilde göstermeye çalışacağım ayak değişim sistemini. Şimdi e, yani şurada ayağımızın geçmesi için bir çeltik var. Şimdi kamerayı biraz daha yaklaştırıyorum. Bu çeltiği ben yarım yapıyorum. Bir numara ayağımı salıyorum. Üstten hafifçe basıyorum. Zaten sesi duyacaksınız. Geçirdikten sonra devam ediyorum. Bakın iki numaraya geldim. iki numarada da aynı işlemi yapıyorum. Çeltiği yarım bırakıyorum. iki numaralı ayağımı alıyorum. Sesi duydunuz. Ve üç numaraya geliyorum. üç numarada da aynı şekilde çeltiği yarım yapıyorum. İçerideki e, flanşın dişini yani. Geçirdikten sonra sıkıyorum. E, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. En sağlıklı ayna takma, e, ayna ayağa takma formülüdür bu.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, tabi bu aynanın bir de ters ayakları var. O da aynı sistemde çalışır. Bakın. Yani sistemimiz bu. En kısa olan bir numara, e, bir numaranın biraz daha uzun olan iki numara, iki numaranın daha uzun olan da üç numara diye adlandırılır. Bu da aynı şekilde göstermiş olduğum sistemde takılıyor arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi e, lütfen unutmayın. Beğeniler ve yorumlar bizim için çok önemli. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Esenle kalın, hoşça kalın.